Merhabalar, ben Doktor Ziya Kalem. Bugün sizlere e, tüp bebek tedavi aşamalarıyla ilgili çok kısa bilgiler vermek istiyorum. E, tüp bebek tedavi aşamaları nelerdir? Hepsinden önce, her şeyden önce bunun birinci aşaması hastanın ön değerlendirmesi, testlerinin yapılması ve hastanın e, hangi protokolle, hangi koşullarda tedaviye başlanacağının belirlenmesi birinci basamaktır. İkinci basamak e, stimülasyon dediğimiz yumurtalıkların uyarılması e, basamağıdır. E, bunda on on iki gün civarında ilaç kullanımı sonucunda yumurtalar, daha doğrusu foliküller belli büyüklüğe eriştikten sonra toplanma aşamasına, yani yumurta toplama aşamasına, oosit backup dediğimiz O P U aşamasına geliriz. Daha sonra e, O P U'dan sonra üçüncü gün veya beşinci günde yumurtaların, yani embriyoların transferi e, söz konusudur. E, bu üç aşama, yani ön değerlendirme, stimülasyon, e, O P U ve transfer e, ana aşamalarıdır tüp bebek tedavisinin.